IIS kurulum ve şeyini yapacağız. Web yayınını başlatıyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Tekrar next. Burada web server IIS diyor. Add features diyoruz. Next diyoruz. Burada altta next diyelim. Next diyeceğiz. Evet, burada altında birlikte yüklemek istediğiniz araç gereçler var mı diye soruyor. Install diyoruz ve yüklemeye başlıyor. Evet, yükleme tamamlandı. IIS'e giriyoruz. Evet. İçini açacağız. Okey. Add web site diyoruz. Web sitenin ismi Veysel olsun. WWE root'u seçeceğiz.
Seçtik. IP rezerve edeceğiz. Evet, 80 hostname www.veysel nokta yazalım com.tr, neyse com ok diyoruz. Evet, ilk başta burada index yapacağız dosya olarak bir tane index. Deneme. Index onun içine atıyoruz. İndeksi txt olarak açacağız şimdi. Evet. Oraya istediğimiz mesaj olarak girebileceğiz. Sonuna kadar çekelim. Mesaj olarak gireceğiz şimdi. Selamun aleyküm yazalım. Kaydediyoruz. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Denemeyi seçtik. OK diyeceğiz. Şimdi IP rezerve edeceğiz. Next diyoruz. Next diyoruz. Zone oluşturacağız. Next diyeceğiz. WW koyacağız. 192 168 5.98.8.5 oluyor. Ekliyoruz. Okey. Oldu. Rezerve etmiş olduk. Kapatıyoruz. Start deyip başlatıyoruz. Benim bilgisayarımda problem olduğu için büyük ihtimalle girmeyecek. Ama siz yaptığınızda büyük ihtimalle olacak. Deneyelim bir. Evet, girmiyor gördüğünüz gibi. Bende problem var. Sizler yaparsanız olur.